FR Sports. Amadou.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Fere. Çukurova'nın Lehsican'da doğdum. Genellikle Ankara'da yaşıyorum. Ama kalbimde ayrı bir Çorum sevgisi var. Ara sıra oyun oynuyorum. Bunları da videoya çekiyoruz. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Şahs siki kadar büyük. Kenevir tohumlar da gelsin. Bu tohumlar evin bahçesine ekersiniz. Burada polis, jandarma falan yok zaten. O eşek benim lan. O airdrop benim oğlum. Kusura bakma, öldüreceğim. Sikerim oku, artık keleşimiz var. Ta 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 ta. Sınırı geçmeye çalışıyordun değil mi diyor. Suriyeli misin diyor. Kul huvallahu ahad. Çok güzel manzaralar maşallah. Ben kelebeği yakalayacağım. Okum bitti. Geri zekalı. Bam. Ses efekti. Burası en tehlikeli yerlerden biri. Dikkat etmeniz lazım. Böyle düşebilirsiniz. Kaybolduk. Alperen etrafa bak. Uçağa bakma. Avel. Ruslardan intikamımızı alacağız. Bayrakları astık. <laughs> Neden? Çünkü yanımda Rus var.
Привет, хорошего просмотра вам и хорошей игры нам.
Сука, блядь, Дмитрий, иди нахуй, Рашби. Varlığın yakıyor. Isırırım senin kızını ısırırım.
Bir tane.
Ammıza koydu. Milyonları bırakalım artık bir tarafa. Lan! Şako, teşekkürler. Ya botlardan mı oynuyoruz, dereceli maç mı yapıyoruz? Base'e girip Zhonya basacaktım ya. Kanala abone olun. Kanala abone olmayanı sikiyorlar. Sikiyorlar bak, vallahi sikiyorlar. Kanala abone olun. Kanala abone olun. Reklamlara tıklayın. Reklamlara tıklayın. Kanala abone olun. Kanala abone olun. Kanala abone olun lan.